Bir sonbahar taşıyorsun alnında. Savruluyor çizgilerinde kuru yapraklar. Gelip gözlerinde duruyor iki hüzünlü bulut. Döküldü dökülecek damlalar. Yaralı martı gibi rüzgarın önü sıra. Suskun gidiyorsun, suskun ve bitkin. Bilirim ne zaman sesini kaybetse umut. Kanadı kırılır bütün sözcüklerin. Bir fırtına patlıyor göğsünün ortasında. Kanıyor duvarlara vurmaktan ellerin. İçin dışın dalgalı, hasretsin kıyılara. Keşke hep çocuk kalsaydı gözlerin.